Konuşan Ordu TV ekranlarından herkese merhabalar. Programlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere artık İstanbul'daki stüdyolarımızı aktif hale getirmiştik. Geçtiğimiz hafta Ersan Çelik hocamız ve Durmuş Karaağaç bu stüdyolarda programlarını gerçekleştirmişti. Bugün de yanımda çok değerli bir konuğum var. Aslında konuk da demek istemiyorum çünkü kendisini yakinen tanıyorsunuz. Ordulu. Hatta bugün yayınladığımız 52 Orduspor maç vlogunda da kendisine yer vermiştik. Tabii ki de ben kısaca bahsedeceğim. Onu kendisinden daha da uzun dinlemek istiyoruz. Çünkü anlattığı karşılaşmalarla kalbimize taht kurdu diyebiliriz. Doğancan Aydemir, Ordu doğumlu, İstanbul'da yaşıyor.
Aynen.
Maç spikeri, yorumculuk da yapıyorsun aynı zamanda. Öncelikle adettendir diyelim. Hoş geldin abi.
Hoş buldum Görkem'cim. Konuşan Ordu TV'nin de bu yeni yolculuğunda Durmuş Bey'e, Ersan Bey'e, sana, bütün Konuşan Ordu TV ailesine başarı diliyorum. Umarım yolunuz açık olur. Elimizden gelen bütün desteği vereceğiz. Hem senin yanında olacağım hem de bu kuruma olabildiğince destek vermeye çalışacağız. Biraz da dün konuştuk, Ordu futbolunu biraz ele almamız gerekiyor. Artık bir noktada bunu gençlerin de konuşması gerektiğini düşünüyorum. Çok değerli programlar yapılıyor Ordu'da. Aynı şekilde Durmuş abi yapıyor kendi kanalında. Ömer Hoca'yla, Metin Hoca'yla. İşte Ahmet abiler yapıyor tam sahayı. TV52'de Çetin abiler yapıyor. Bunları herkes yapıyor. Bence yeni bir soluk. Ordu futbolunu kimseyle bir hesabı olmayan iki genç olarak kimse bize darılır da şu olur da kafası olmadan bazı şeyleri konuşacağız bugün.
Farklı bir bakış açısıyla aslında değerlendireceğiz diyelim. Tabii ki de Orduluyuz, Ordu futbolunu konuşacağız. Ancak genel olarak işte baktığımızda şu anda 3. Lig'deki karşılaşmaları, alt liglerdeki karşılaşmaları HT Spor'da izliyoruz. O karşılaşmalarda Doğancan abi kendisi de aslında sunumda oluyor, spikerlik yapıyor. Bunları da konuşacağız. Tabii ki de alt ligleri konuşacağız diyoruz abi. 3. Ligi özellikle konuşacağız. Önemli bir kritik virajı dönemedik diyebiliriz. Ama öncesinde buraya girmeden önce birçok aslında izleyenimiz seni tanıyor, biliyor. Bu maceraya nasıl başladığını biliyor. İşte burada Beyaz Şov'a çıkışım var. Hala mesela YouTube'da o duruş, ben onu ara ara, ara izlerim. İşte Piyonk Makarna, yabancı futbolcu, Ebenezer var.
Ben onu ne zaman paylaşsam milyon izleniyor.
Güzel bir anı.
Evet. Ya bir yolculuk şöyle, aslında ben elektronik mezunuyum. Elektrik elektronik mezunuyum ama mezun olduğum bölümde mutsuzdum. Çalışırken de mutsuzdum. Çocukluğumdan gelen bir süre zarfında bir hayalin peşinden koştum. 2019 yılında işi bıraktım.
Kendi yolculuğuma çıktım. Allah izin verdi. 2021 yılında birçok denemeden sonra Demirören Medya'da, D-Smart'ta işe başladık. 2022 itibariyle de Atliklerde ilk önce Fox Sports, sonra Türkiye Futbol Federasyonu, yani birçok platformda, şimdi de HT Spor'da devam ediyorum. Exxen'de ve TV8'de de maç anlatıyorum. Olabildiğince Ordu'yu temsil etmeye çalışıyorum. Değerli arkadaşlarımıza da fırsat yaratmaya çalışıyoruz. Umarım da ilerleyen süreçlerde de seninle de güzel işler yapacağız. Şimdi bence vakit kaybetmeden artık 52 Orduspor, Ordu 1967, Fatsa Belediyespor nazarında bu işe, bu programa girelim.
Şuradan başlayalım abi istersen. Tabii ki de Orduspor 1967 karşılaşması TV52 ekranlarından yayınlandı ancak biz Tekirdağ'daydık, Çorlu'daydık birlikte.
İzledim ben maçı. Ben dün akşam izledim maçı.
52 Orduspor'dan başlamak istiyorum abi çünkü oradaydık, canlı canlı gözle seyrettik, ambiyansı soluduk diyebiliriz.
Oradaydık, canlıydı, canlı canlı.
Tabii ki de 90 dakika sonunda galibiyetle ayrıldığımız, rakiplerimizin de puan kaybettiği bir hafta olsun isterdik.
Senaryo düşündük.
Senaryoda düşündük, hatta giderken dedik ki biz bu hafta Ordu'ya gideriz.
İnşallah. Gideceğiz, yine gideceğiz. Nisan Salı akşamı yüksek ihtimalle Pazar Spor'la eşleştik. Bir girizgah yapalım istersen. Şimdi dünün nazarında maça girmek istemiyorum. Ya bu hikaye bir ay önce başladı. Pazar Spor mağlubiyetiyle, sonrasında Ali Ağa karşısında alınan mağlubiyetle liderliği verdi 52 Orduspor. Yönetim bence burada güçlü bir duruş sergiledi. Bunu Şükrü Bodur'la aramda olan samimiyetten söylemiyorum. Gerçekten güçlü bir duruş sergilediler. Sakin kaldılar. Burada görüyoruz ki tecrübe öne çıkıyor. Şimdi bu haftalarda hoca değişiminin bir şey getirmeyeceğini ben kendi açımdan düşünüyorum. Bu playoff'tan ziyade ama bu lig statüsünde şu anda değiştirmemek. Çünkü Cahit Hoca'nın kurduğu bir takım. Tamamen kendi kurduğu bir takım. Bu işin sonu Cahit Hoca ile gelecek veya gelmeyecek. Bunu sezon sonu göreceğiz. Şimdi devre arası transfer yapılabilir miydi? Yapılabilirdi. Eklentiler buraya istenebilirdi. Bir orta saha, bir sağ bek nazarında Orduspor çok uğraştı. Şükrü Başkan çok uğraştı. Hoca çok uğraştı. Gencay'ı alabildiler. Sağ beke birini almak istediler. O dönemde Hüseyin'in yüksek performansından dolayı gerçekten futbolcular gelmekten korktu. Sonra Hüseyin'in de çok şanssız bir şekilde Ayvalık maçında bileği kırıldı ama duyduğuma göre dönmüş. Playoff'larda yüksek ihtimalle oynayacak Hüseyin. Ben dünkü nazarandan değil, Sinop maçında aslında birçok şey bitti.
O maçı da sen anlattın.
O maçta da ben her zaman söylüyorum. Ben Ordu sporluyum. Ben Ordu sporluyum. 52 Orduspor'un gönlümdeki yeri çok ayrı. Ben Orduspor 1967'nin de 52 Orduspor'un da 3,5 senedir birçok maçını anlattım. Söylüyorum, o maçlarda taraf tutmuyorum. Ben maçımı anlatırım.
Ama yenildiğin, ben 2022'de 52 Orduspor İskenderun'a yenildiğinde de ben anlattım.
Evet, İskenderun'dan geldi.
İskenderun Spor için anlattım ben. Ekmek param için anlattım. Şimdi bakıldığında burada artık bazı şeylerin kazanılması gerekiyor. Ordu halkının bir an önce kenetlenmesi lazım. Bak, playoff yolculuğu çok zordur. Burada artık dün itibariyle şampiyonluk yarışı kalmamıştır 52 Orduspor'un. İkinci olmak mı, üçüncü olmak mı? Ben bu raddeden sonra 52 Orduspor'un üçüncü olmasını isterim. Bu takımı 20 gün ara vermesini istemem. 20 gün maç oynamadan o araya girmesini istemem. Ha, düne gelecek olursak kardeşim, dün bu takım kazanacak oyunu oynadı mı? Bence oynamadı. İlk devrede pozisyona girdiler. Maçtan sonra Cahit hocamızla da konuştum. Ben Cahit Hoca'yı çok severim. Ben ilk kez kendisiyle Orduspor 1967'yi çalıştırırken Bayrampaşa Spor deplasmanındaki maçta tanışmıştım. Yani 2 sene, 2,5 sene önce tanıştım ben hocamızla. Dünün nazarında bence maçın hakkı tamamen beraberlikti. Şimdi son saniyede Çorlu Spor galibiyete yaklaştı.
Katılıyorum.
Bakıldığında dün Sinop Spor yenildi Konyaspor'a. Sana da söylemiştim. Çok zor bir maç geçecek orada. Konyaspor son kurşunu sıkacak. Yani adamları da görüyoruz. Ayvalık'tan puan aldı. Şimdi gitti Sinop'u yendi. Bunun bütçesel olarak muazzam takımlar. Bu lig çok zor bir lig.
Bataklık diyebiliriz abi.
Bu ligde para çalışmaz. Bu ligde Ayvalık Gücü görüyoruz ki şu anda ligde birinci sırada. Aliya ikinci sırada. Bu futbolcu topluluğu 2 senedir beraber oynayan futbolcu topluluğu arkadaşlar. Şimdi 52 Orduspor bu sene olamadı. Şükrü Başkan devam eder ise bu takımın dağıtılmamasından yanayım. Misal veriyorum, bunlar tamamen senaryo. Ama bundan sonra takım tamamen artık dün başkan da soyunma odasında bir konuşma yaptı kendilerine. Motive etti. Bundan sonra bu işin sonunu yine bu futbolcular getirecek. Bakın arkadaşlar, bu takımın kalecisi Ersin Aydın, bu takımın golcüsü Emre Gemici.
Yani illa ki.
Bu takımın bir stoperi Faruk Öcal, bir diğer stoperi Nazmi. Bunların hepsi tecrübeli oyuncular. Bu takımın orta sahası Bilal, Ali Kemal. Bunlar şampiyonluk yaşamış isimler. Nevzat Bilen bu takımın kaptanlarından biri. Harun Özcan, çok değerli oyuncuları var. Bu takım final maçlarında, playoff'ta mutlaka ipi gösteren takım olacaktır. Öncelikle ligin son haftasında Karabük maçı var. Gerekli oyunu gerekli ciddiyette oynayarak ligi bitirecek. Ondan sonra herhalde Pazarspor. Pazarspor üçüncü bitiriyoruz biz yani.
Evet.
Aliağa'nın kaybı ikinci olursak değişiyor.
Evet.
Üçüncü bitirirsek bize Pazarspor geliyor. Ondan sonrasını ondan sonra konuşuruz. Önümüzdeki hafta konuşuruz. Playoff'larda konuşuruz. Yine burada yapacağız bu programları. Playoff yolunda hem Sayın Başkan Şükrü Bodur'a hem Cahit Erçevik hocamıza, yanındaki Ertuğrul hocamıza, yani ekibi de çok değerli. Çok emek sarf edildi. Yani ben geçtiğimiz sezon Haziran ayında Şükrü Başkan'ı ziyaret ettim de Cahit Hoca ile orada yine bir sohbet etmiştik. O Haziran ayından bugün Mayıs ayına geldik.
Emek 11 ay.
Doğru.
Bakın bu çeken çile bu. Şimdi bakıldığında bu insanlar Süper Lig'deki gibi 30-50 milyon 70 milyon TL para kazanan insanlar değil ki. Bu insanlar başarıya ihtiyaçları var zaten. Kim ister? Onlar ister. En fazla onlar ister.
Çünkü kazandıkça prim alıyorlar hocam.
Bakın Cahit Hoca'nın içindeki istek Şükrü Başkan'ın isteğinden daha fazladır. Kazanma isteği bu. Ben gördüm dün Cahit Hoca'nın üzüntüsünü gördüm.
Ona ben de şahit oldum.
Gördüm ben Cahit Hoca'nın üzüntüsünü gördüm. Ama ben kendisine de söyledim hocam. Sen toparlayacaksın. Sana güveniyoruz. O da toparlayacağız kardeşim dedi. Bu saatten sonra bu takımın hata yapma lüksü yok playoff'ta. Bu takımın ilk önce bak açık konuşuyorum. Ordu halkı için vesaire eyvallah. Şükrü Bodur için bu şampiyonluk kupasını Ordu'ya getirmekle görevliler. İki finalden döndü. Bu hayatta da futbolda da Allah'ın hakkı üçtür.
Ya kesinlikle abi.
52 Orduspor playoff'larda gerekeni yapacaktır. Ben takıma güveniyorum. Bu takımın playoff'ta gerekli oyunu taraftarı önünde yüksek ihtimalle akşam maçı olacak. Bu takım bu sene çok dolu tribünlere oynayamadı ne yazık ki. Bu playoff'larda geçen seneki gibi taraftarla beraber yenilmez takımı yendi. Bu sene de bu kaliteli takımla gerekli işi yapacaktır Şükrü Bodur ve 52 Orduspor Kulübü. Bu saatten sonra da ben 52 Orduspor'a başarı diliyorum. Yolları bahtları açık olsun.
Şöyle diyelim abi, bak geçtiğimiz sezondan bahsettik, işte playoff maçları, akşam maçları dedik. 52 Orduspor geçen sezon Yeni Ordu Stadyumunda oynadığı playoff karşılaşmalarını stadı neredeyse tıklım tıklım doldurmuştu. İşte baktığımızda kale arkalarının normal maçlarda işte bazı playoff maçlarında İnegöl'de dolmadı, Balık Aliağa maçlarında doldu.
İnegöl'de dolmadı sadece.
Tabii sen de oradaydın, bizzat gördün, kendin gördün. Şimdi taraftara da bahsetmişken Bozukkale'ye de bir parantez açalım bence.
Evet, zaten. Öncelikle Zafer Çetinkaya abimize çok teşekkür ediyorum. Yani ben ilk kez birebir bir ortamda bulundum Zafer abiyle. Tanışmıştım daha önceden. Sinop maçında tanışmıştık. 10 yıl önce beni maça sokmuştu mesela <laughs> Zafer abi. Ben köyden Orduspor'un maçına gelmiştim. İkinci ligdeydi o zaman. 2014'te düşmüştük. Ya İstanbulspor maçıydı. Böyle bir maça gelmiştim hatırlıyorum. Yazındı. Ben İstanbul'da yaşadığım için o maçlara gelebiliyordum. Bozukkale'nin ve Zafer Çetinkaya'nın emekleri burada büyük. Bu kanal aracılığıyla Bozukkale'ye, Zafer Çetinkaya'ya, bütün taraftarlara gerçekten emekleri için ben teşekkür ediyorum. Yani emekleri çok büyük. Görüyorum. Hiçbir beklentileri yok.
Yani kesin.
Gerçekten yok. Bak gerçekten gönül bağı var. Gönül bağı var. Görüyorsun.
Tekrardan teşekkür ediyorum. Dün için de yaptığı abilik için de Zafer Çetinkaya'ya teşekkür ediyorum.
Diğer bir takımımıza geçelim abi. Orduspor 1967. Baktığımızda onlar da 52 Orduspor Futbol Kulübü gibi iyi bir gidişatları vardı.
Evet, çok iyi.
Liderlerdi. Hatta oynadığı oyunla birlikte adından söz ettiriyorlardı. Osman Şahin'in üst düzey bir performansı vardı. Ama ne yazık ki son karşılaşmalarda mağlubiyet üzerine mağlubiyet, beraberlikler, mağlubiyetler.
İnanılmaz.
Ne yazık ki orada bir fikstürde düştük, kalkamadık.
Şimdi insanlar şunu sanıyor. Bazı insanlar benim için Orduspor 1967'den haz almıyor sanıyorlar. İsa abi orada. İsa Akçay orada. Ben İsa abiyi çok seviyorum. İsa abiyle aram çok iyi. Ben geçen sene kendisine yazdım, İstanbul'a gel abi. İşte selamlar, ben yarın geleceğim, tanışabilir miyiz? Tabii kardeşim, bizim hiçbir sorunumuz yok. Ben Orduspor 1967'nin aynı şekilde başarılı olmasını istiyorum. Bu sene yapılan hatalara gelelim.
Gelelim abi. Bakalım ne yorum yapacaksın merak ediyorum.
Şimdi birinci hata devre arası santrafor.
Gönderilmez.
Ömer Faruk Sezgin bugün 8 golle Kütahya'ya katkı vermiş bir oyuncu. Tugay Keleş alınan oyunculardan biri. Tugay Sinopspor'da da oynamayan bir oyuncu. Küçükçekmece Sinopspor'da oynayamayan bir oyuncu. Orduspor 1967 gibi, bakın Orduspor 1967'nin taraftarı 52'nin taraftarından daha agresif. Çok daha agresif bir taraftar.
Doğru. Yapı olarak öyle.
Yapı olarak eleştiri boyutu gerçekten agresif bir taraftar grubu. Orada da büyük emekler veriliyor. Gerçekten sen daha iyi bilirsin taraftar gruplarının liderlerini. Bir dün bahsetti Zafer abiler. İşte burada bakıldığında tek oyuncunun ayağına takılı kaldığında Osman sakatlandı, takım durdu. Osman durdu, takım durdu. Şimdi Doğancan penaltı. Ya futbolcu bunlar arkadaşlar. Doğancan penaltı kaçıracak, Doğancan Aynacı. Kaptan ya bu çocuk biyonik değil ki. Ya bu çocuk da hata yapacak. Şimdi burada bu sene yapılan pozitif şeyler. Ramazan Hoca'yla gerekli yerde vedalaşıldı. Ramazan Çelik'te. Mehmet Hoca geldi. Mehmet Hoca ile beraber 8'de 8 Zonguldak'ı yendi. Sebat'ı Sebat'ta yendi. Çok zorlu maçlar kazandı.
Mardin'i içeride yendi farkla.
Mardin'i içeride yendi. Ama günün sonuna geldiğinizde benim üzüldüğüm tek nokta, Mardin'den bir puan daha alsan, Kırıkkale kazansa playoff dışında kalıyorsun.
Doğru.
İkili averajda Kırıkkale önde. Her iki maçı da bu sezon 2-1 kazanmış. Yani yüksek ciddiyette Mardin'e galibiyet için gitmek zorunda. Orduspor 1967. Yeni hocası Can Güven'le beraber takıma bir hava geldi. Dün Denizlispor'u 1-0 yendiler. Ben maçı akşam izledim.
Maçın yorumunu da alalım o zaman senden.
Ya Denizli Spor maçının psikolojisi çok zordu. Ya karşında bir camia takımı can çekişiyor. Gençler inanılmaz efor sarf etti dün Denizli Spor'da. Orduspor 1967 ben aman aman bir pozisyon verdiklerini görmedim şahsen. Özcan'ın paylaştığı özeti de izledim bir iki kez. Alperen gerçekten muazzam bir oyuncu. Gerçekten Alperen muazzam bir oyuncu.
Fark yaratıyor ya Osman'la birlikte bence.
Sarper çok değerli bir performans gösteriyor. Sarper Çağlar. Ömer Alp Tatlısu benim beğendiğim oyunculardan bir tanesi. Kaleci Muhammed için bu liglerin en iyi kalecilerinden biri olduğunu düşünüyorum. Wonderkid Star Osman Şahin. Yani respect.
Ya tabii ben...
Gerçekten saygı duyuyorum. Osman Şahin'in gösterdiği performans muazzam, muazzam, muazzam. Yani ben Osman Şahin'i bu kulübe kazandıran her yöneticiye de gerçekten teşekkür ediyorum. Şunu da belirtelim. Bu takım bir yere kadar öyle veya böyle geldi. Zor da olsa geldi. Kolay bir yol değil bu. Otellerde kaldılar, tesis sorunu yaşadılar. Bu problemler kolay şeyler değil. Verilen bir emek var. Yüce Rabbim de yukarıda. Herkesin gönlüne göre versin. Başarı diliyorum. Sezonun son maçı çok zor bir maç. Mardin maçı gerçek anlamda hedef maçı.
Ne bekliyor sence 67 orada?
Seyircisiz bir maç olacak.
Mardin cezası.
Mardin'in cezası var. Seyircili nasıl olurdu? Seyircisiz nasıl olurdu? Yani orada tur gitti. 7 Eylül Turgut'tu, taraftar önünde puan aldı ligden düşmüş takım Mardin'den. Şimdi taraftarsız nasıl olacak? Atmosfer nasıl olacak? Gerginlik olacak mı? Bunlar çok önemli şeyler. Zor maç. Bak tahmin etmek çok zor. Çünkü Mardin kazanmak zorunda.
Evet.
Şampiyon olmak için kazandıran şampiyon. Sebat'a bakmıyor. Şampiyon.
Ne var ne yoksa sahaya yansıtacaktır.
Orduspor Kırıkkale'nin beraberlik ya da yenilmesi lazım. Berabere kalırsa giriyor.
Doğru.
Kırıkkale kazandı. Erciyes hedefsiz takımla oynuyor Kırıkkale bir de. Hedefi yok Erciyes'in.
Aynı puandayız ha.
Erciyes'in hedefi yok ligde. Kalmış ligde adamlar. Kırıkkale'de bir de maç. Orduspor Mardin'e gidiyor. Aradaki sorunlar belli.
Husumet var.
Yani belli. Ben oralara karışmıyorum. Takımsal olarak bazı problemler yaşanmış.
Sosyal medyada çok gündem olmuştu bir ara.
Ben diyaloglu şeylere yorum yapmam. Ben futbol için konuşuyorum. Ben eşit görüyorum maçı. Bir taraf kazanır.
Ortada. Beraberlikle sonuçlanmaz.
Bir taraf kazanacak.
Maçın son dakikalarına doğru berabere olursa
Yani bir taraf, bak ben dün 52 Orduspor maçında onu hissettim. Son 10 dakika uzatmalar dahil Cahit Hoca artık tamamen takım ileri çıkardı. Bak tamamen ileri çıkardı ama pozisyona giremedi mesela. Orada artık yemeği göze aldı.
Yemeği artık göze aldı hoca.
Son dakika pozisyonu var.
Oo, inanılmaz.
O maç vlogumuzda da var.
Çok iyi çekmişsin.
Yani Ersin abiyi kutlarız.
Tebrik ederim seni. Ersin iyi bir kaleci.
İyi bir kaleci.
Playoff'larda da zaten ben Orduspor 67 için de aynısını söylüyorum.
Geçen sene de
Playoff'a kalırsa zaten 2-3 tane adamına güveniyorum ben.
Ersin, Nevzat, Emre Gemici.
Karşı 67 için de Muhammed, Osman Doğan.
Osman.
Doğancan. Alperen'i katarım.
Alperen'i de katıl. Bak Alperen.
Ömer, Alp, Hamit bunlar önemli oyuncular. İsmail Kayalı'nın da bir şeyler vermesi gerekiyor artık bu takıma. Ben çok yakinen takipteyim bu arada.
Şöyle.
Bakın ben rutinimi anlatayım mı sana?
Buyur.
Salı sabah rutinimi.
Anlat buyur.
Tamsa bak rutinimi anlatıyorum sana. Akşamına da TV52 izlerim. Bakarım. İnsanlar ne konuşmuş, ne söylemiş.
Değil mi?
Ordu futbolunu biz yakından takip ediyoruz.
Hepsine selam olsun buradan.
Ben Fatsa'yı da biliyorum. Ne durumda olduğu Ünye'yi de biliyorum. Ben Ordu Galata'nın da durumunu biliyorum. Biz sadece 50 Ordu Spor'un peşinde, 1967 Ordu Spor'un peşinde değiliz. Ordu futbolu neredeyse ben bakarım. Bakıyorum. Ben Silivri Fatsa maçına gittim. Fatsalı değilim ki ben. Ben Gürgentepe'liyim. Ama gittim Ordu takımı.
Gürgentepe Spor'un durumu ne?
Gürgentepe Spor'un durumu yok.
Yok mu?
Yok. Yani güvenlik durumu nasıl diyor ya bir filmde.
Ha, güvenlikle alakalı bir şey
Ya Ordu Spor gibi iç sahalar. Geçtiğimiz yıllarda oynadı galiba da şu anda yok.
yok. O zaman son takıma geçelim abi. Fatsa Belediyespor. Tabii ki de Fatsa'nın durumu her yıl sezonu bitirdi artık, hedefsiz şu anda.
Sezonu bitirdi. Kazansaydı Tire karşısında.
Evet. Ne yazık ki iç sahada oynadığı bir karşılaşma. Fatsa İlçe Stadyumunda. 1-0 önde kapattık hatta ilk yarıyı. İkinci yarı 4-1 mağlup olduk.
2-1'den sonrasını sayma. Çünkü o psikolojikmen çöküyorsun orada.
Çünkü sezonun bittiği gözüyle bakılıyor artık. Bir de onlar var. Bir de karşılaşma sonrasında aslında taraftarla futbolcu arasında istemediğimiz olaylar da yaşanmış. Kalecimiz Ali Alper Doğan hatalı goller yiyince taraftar biraz yüklenmiş. Ali Alper de hareket yaptığı yönde taraftarlarımızın söylemi var. Maçı izlemediğim için yorum yapamıyorum. Altaş TV'den yayınlandı ama takip edemedim ben.
Sadece Altaş TV'nin spor haberlerinde özeti izledim.
Ben ona da bakamadım.
Ben baktım, şöyle söyleyeyim. Fatsa Belediyespor için sezon yönetim değişikliğinde bitti.
Tabii bir yönetim değişikliği.
O yönetimle alakalı çıkan para problemleri, futbolcuların antrenmana çıkmaması sezonu bir yerde bitirdi. Yoksa Fatsa Belediyespor kaç haftadır 39 puanda.
Evet.
42, 45, 48'e çıktı takımlar. Fırsat üstüne fırsat tepti takım. Başarı diliyorum. Yani playoff'a kalamadı. Çok ama çok tadından yenmez bir grup.
En basit grup gözüyle bakıyorum ben. Kesin yani.
Söyleyeyim, bu grupta 67'de 52'de rahat çıkart.
Kesin şampiyon var arada.
Ben sana dün bir anekdot anlatayım. Maçtan sonra Yemek yedik.
Hı hı.
Muğla Spor geldi oraya.
Onlar da şampiyon oldu.
Silivri Spor'da deplasmanında 4-0 kazandılar. Orada karşılaştık, tebrik ettik. İnsanın içi acıyor.
Görünce şampiyon.
Yani 52 Orduspor'un, Orduspor 1967'nin yani bir yerde bir şampiyonluğunda yaşanması gerekiyor. Fatsa Belediyespor'da önümüzdeki yıl 3. Ligde başarı diliyorum. 3. ve 4. grubun playoff ihtimalini konuşmak ister misin?
<laughs> Yine aynı.
Şükrü Başkan'a sordun ya.
Ha, yine aynı.
<laughs>
Ya bu arada merak ettim çünkü düşüncesi nedir diye.
Ya doğru. Evet, ben.
Çünkü ister miyiz? Başkan Bey de aynısını söylüyor. Finalde karşılaşmak isterler mi? Keşke ikisi de çıksaydı üst lige ama bir finalde karşılaşılırsa en azından iki takımdan bir tanesi garanti çıktı gözüyle bakabiliriz.
Evet. Nerede yayınlanır maç?
Nerede yayınlanır? Geçen sene nerede yayınlandı final karşılaşması?
Yok yok, nerede oynanır pardon.
Nerede oynanır? Bana kalsa orada oynamak,
Yok canım, olmaz.
gönül ister ki orada oynansın. Bütün taraftarlarımız orada maça gitsin. Ama orada da yetmez.
Yetmez ki.
O stadyum yetmez.
Yetmez, hayır.
Evet.
Yetmez. Ben yani şey olarak yetmeyeceğini düşünüyorum.
Ya kapasite olarak yetmez.
Kapasite olarak yetmez.
Çünkü 18 bin, 20 bin diye biliniyor ama 18 binlik bir kapasitemiz var.
Ben şöyle söyleyeyim. Benim 2-3 tane arkadaşım meraktan gider maça sadece.
Ya orası tıklım tıklım dolar zaten.
Ordulu olmayan biri.
O zaman neresi? Başkentimiz.
Büyük bir stat lazım. Yok, Eryaman falan da yok. Ordu gibi.
Olmaz mı diyorsun?
İstanbul lazım.
Geçen sene İstanbul vermişlerdi.
Rams Park gibi, Kadıköy gibi, Vodafone, Tüpraş gibi. Bu iki takım finale kalsın da bu konular.
Ya bu kalsın.
Ama şunu söyleyeyim ben, iki takımın da playoff yolculuğu çok zor.
Evet, tabii ki.
Yani iki takımın finalde olma ihtimali çok düşük bence. Yani iki takımın birden finale kadar gelmesi zor.
O zaman şunu sorayım.
İkinin işi bence daha zor.
Bir tanesini görme ihtimalimizi soralım.
Yani ben tecrübesiyle şimdi ama şöyle bir şey var kardeşim. Bunu bence haftaya konuşacağız. Çünkü Orduspor'un 967'nin durumu belli değil. Ya playoff'a girip girmeyeceğini bilemiyoruz ki.
O da doğru. O da doğru. Playoff'a kalıp kalmayacağı belli değil.
Şimdi son hafta çünkü playoff gibi bir maça gidiyor şu anda Mardin'le.
Önümüzdeki sezonun maçı.
Sezonun maçına çıkacak.
Ya tamam ya devam.
Ben sadece şöyle bir tahminde bulunayım 52 Orduspor'la alakalı. Bu takım finale kadar gidebilecek bir takım. Tecrübesi ve kalitesiyle.
Doğru.
Her iki takımımıza da başarı diliyorum. Son olarak da istersen
Son olarak aynen bak. Şimdi 52 Orduspor'un karşılaşma gününde Konuşan Ordu TV sosyal medya hesaplarımızdan bir paylaşım yapmıştık. Şu anda da formayı Doğancan abi gösterdi. Instagram'da paylaştığımız gönderiyi beğenen ve Konuşan Ordu TV YouTube kanalına abone olup
şampiyonu karşılayan
yoruma iki tane arkadaşını etiketleyen bir taraftarımıza 52 Orduspor Futbol Kulübü forması hediye edeceğimizin çekilişini gerçekleştirmiştik.
önümüzdeki haftada 67'nin.
Evet, onun da açıklamasını yapalım.
Çok ani gelişti ama bu.
Özellikle çok ani gelişti, cidden ani gelişti.
Bu planlanan bir şey değildi bu. Bir anda aklımıza geldi.
Özellikle Zafer abi sağ olsun o öncülük etti biraz da. Bozukkale taraftar grubumuzun lideri.
Burada bir niyet aramayalım.
Kesinlikle bunu söylemek istiyorum. Çünkü hem o paylaşımı yaptıktan sonra beni çok arayan oldu. Maç sonrası çok arayan oldu.
Gerek yok ki bunlara.
Niye 67 yok? Hani adamlar derken böyle bir teklif geldi. Biz de değerlendirdik. Aynı şey şimdi 67 için de yapılacak.
Abi iki takımın yöneticileri arasında problem yok.
Doğru.
Millet birbirini yiyor ya.
Doğru.
TV52'de İsa Akçay diyor ki ben çıksa sevinirim diyor. Sana diyor ki çık Şükrü Bay.
Doğru.
Sakin, destekle, istediğini destekle.
Aynen öyle.
Ama şunu söyleyelim. Bitti.
Doğru.
Bitti, ne yazık ki bitti.
Hemen burada görüyorsunuz.
Bunun üstüne yok. Bende de yok. Yok. Senin üstüne bak kardeşim, kimsenin üstünde o takım yok benim için.
Doğru. Kesinlikle katılıyorum.
Gitti. Bitti ama ne yazık ki bitti.
Çekiliş yapmıştın abi. Sen istersen
Bu arada kimseyle de bir bağlantımız yok bu konuda. Çekilişi yaptık.
telefondan yaptık, hatta sistem üzerinden yaptık.
Sistem üzerinden yaptım. Siteyi de paylaşabiliriz. Kazanan kişiyle de hiçbir hukukum yok.
Şu kameraya göster istersen abi.
İlk önce okuyayım.
Tabii.
Şükrü Akdeniz Atri 0816 kullanıcı adıyla Şükrü abimiz, yaşça büyük biri.
Hayırlı olsun. Hı hı.
İki arkadaşını ve gerekli şartları karşılamış. Bu arada 7-8 kere aynı yorum yazan kişiler ne yazık ki şeye katılamadı çekilişe.
Bir kere değerlendiriyor.
Şöyle de gösterirsek Şükrü Bey formayı kazanan
Bu kamerada aynı abi. Şöyle formayı gösterelim şöyle.
kişi oldu. 52 Ordu Spor Futbol Kulübü'nün formasını kazandı.
52 Ordu Spor Futbol Kulübü. Şükrü abi hayırlı olsun. Forması bizde, ona kendisine teslim edeceğiz.
Sosyal medya aracılığıyla ulaşırız.
Dediğim, evet, o da bu yayından aslında öğrenecek. Birazdan da yazacağız biz kendisine. Şunu da söyleyelim. Dediğimiz gibi ilerleyen günlerde Orduspor 1967 için de aynı çekiliş yapılacak. Fatsa'dan teklif geldiği takdirde yine Fatsa için de yapacağız. Galata'dan gelse Galata için yapacağız. Ünye 1957 Spor'dan gelse Ünye için yapacağız.
Ünye'de Bölgesel Amatör Lig'de 3.
Evet.
Lig yolunda başarı diliyorum.
Doğancan abi katıldığın için teşekkürler. Son sözlerini alalım istersen.
Buradan bütün Ordu'ya, bütün Ordu Spor sevdalarına, Şükrü Bodur Başkan'a, İsa Akçay Başkan'a saygı ve selam gönderiyorum. Bütün kulüplerimize başarı diliyorum. Az önce de belirttim. Allah herkese gönlünce versin. Sana da teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi katıldığın için, bu isteğimizi geri çevirmediğin için, değerli düşüncelerin için.
Rica ederim. Estağfurullah, her zaman buradayız.
Bu programdan bu kadarlık. İlerleyen hafta özellikle ligdeki son karşılaşmanın ardından tekrardan Doğancan abiyle bir araya geleceğiz. Kıymetli düşüncelerini hasbihal sohbet havasında sizlere biliyorum.
Playoff yolunda da çok güzel vloglar gelecek.
Gelecek inşallah.
Anlatım noktalarından gelecek. İyi vloglar, iyi planlarımız var seninle.
İnşallah, inşallah. İlerleyen günlerde daha da farklı yayınlarla birlikte <laughs> İnşallah.
Spiker yapacağım onu.
Teşekkürler. Tabii ki de bundan sonraki süreçte farklı videolarla da karşınızda olacağız. Bunu da şimdiden müjdesini verelim. Konuşan Ordu TV'den ayrılmayın. Hoşça kalın.